Değerli arkadaşlar, herkese merhabalar. Bu hafta Kabak Kemane eğitim videolarımızdan bir tanesiyle daha sizlerle birlikteyiz. Bu hafta geçtiğimiz haftalardakine farklı olarak biraz daha orta düzey ve üstü çalan arkadaşlarımız için bir çalışma yapmak istedim. Ve e, en çok bize gelen sorulardan bir tanesi kabak kemanedeki süslemeler, işte vibrato tekniği, çarpma tekniği, glissando tekniği e, bunlar oluyor ve bunlarla ilgili ben size birazcık bilgi vermek istiyorum. E, ve e, bunların her biri başlı başına çalışılması gereken konular olduğu için ben bu konulardan ilk önce bu hafta vibrato ile başlamak istiyorum. Vibrato nedir arkadaşlar? E, vibrato titreşim tekniğidir, titretme tekniğidir. Ve bu tekniği biz nasıl uyguluyoruz? Şimdi e, kabak kemanede kullandığımız iki çeşit vibrato tekniği var. Bunlardan e, aslında daha çok kullanılması gereken klasik müzikte de kullanılan hem parmağın hem e, bileğimizin hem de kolumuzun üçlü kombinasyon şeklinde yaptığı vibrato var. Önce bundan bahsetmek istiyorum. Biz bu vibratoyu nasıl uyguluyoruz? Arkadaşlar şimdi e, bunu gene tüm çalışmalarımızı yaptığımız gibi vibrato tekniği çalışmamızı da muhakkak metronomla birlikte yapmalıyız. Metronomla yaptığımızda şimdi göreceksiniz çok daha doğru ve çok daha sağlam bir şekilde hareket oturuyor. Öncelikle ben size burada çok kısa olarak bir gösterip ondan sonra metronomla aynı çalışmayı yapacağım. Tabi burada ilk dersteki hani o anlatmış olduğum kemaneyi doğru tutma pozisyonumuz, ee, yayı doğru tutma şeklimiz hepsi bu vibratoyu da yapabilmemiz için önemli faktörlerden bazıları. Şimdi bakın, kemanemi şu şekilde tuttum arkadaşlar. Bileğim düz. Şimdi hareket örneğin do perdesi üstünde, orta telde, la telinde, do perdesi üstünde vibrato yapacağım. Bakın arkadaşlar, hareketin yavaşlatılmış hali şu. Tabii bu hareketi ben şu anda tamamen parmaklarımla yapmıyorum. Bakın burada bilek ve kolumda şu şekilde bir aşağı doğru ve yukarı doğru salınma hareketi var arkadaşlar. Bakın şu. Buradan göstereyim.
Görebiliyorsanız bakın. Aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı. Bakın şu pozisyona geçiyorum arkadaşlar. Aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı, aşağı yukarı. Şimdi arkadaşlar genelde kabak kemanede bizlerin de zamanında yaptığımız en büyük hatalardan bir tanesi vibrato deyince aklımıza şu hareket geliyor. Arkadaşlar bu vibrato tekniği tamamen hatalı bir tekniktir. E, fakat e, geleneksel müziğimizin ve Azerbaycan geleneksel müziğinde de bazı yerlerde biz bu tekniği uyguluyoruz. Bakın şekilde. Ama tabii ki bu, bu hareketin her perdede uygulanacağı anlamına gelmiyor. Çünkü böyle bir, ne yazık ki böyle bir vibrato tekniği yok arkadaşlar. Tabii ki bizler e, bu hareketlerin, bu tekniklerin e, gerçekten nasıl uygulandığını bilemediğimiz için böyle gördüğümüz e, o vibrato tekniklerini enstrümanımıza bu şekilde aktarmışız. Bakın. Böyle bir vibrato tekniği ne yazık ki yok. Şimdi ben size bunu metronomla, yani ilk başta göstermiş olduğum doğru vibrato tekniğini metronomla yapmak istiyorum. Metronom hızım şu anda yetmişte. Do notasındayım arkadaşlar. La telinde. Yavaşladım. Bir de arkadaşlar bakın şuradaki bileğimin de aşağı yukarı hareketine dikkat etmenizi istiyorum. Kolla birlikte. Aynı şekilde bakın Si'de Aynı şekilde Re'de. Buradan da göstereyim arkadaşlar. Aşağı yukarı bakın. Arkadaşlar tabii bu hareketi yapmak çok kolay değil. Lütfen e, bu hareketleri çalışırken hemen bunun olacağı gibi bir e, hemen bir sonuç beklemeyin lütfen. Bunlar zamanla e, yaptıkça hareketi defalarca, belki binlerce defa bunu yaptıktan sonra yavaş yavaş oturduğunu fark edeceksiniz. Çünkü yani hangi çalgıyı çalarsanız çalın, piyanoda çalsanız, kemanda çalsanız, bağlamada çalsanız yaptığınız düzenli çalışmaların sonucunda bunların karşılığını alacaksınız. Burada dikkat etmeniz gereken şeylerden bir tanesi bu vibrato tekniğinde. Arkadaşlar kesinlikle avuç içinizin boşta kalması gerektiğini ve şu salınma hareketinin aşağı yukarı bir şekilde gerçekleştirmesi. Bakın ben bunu buraya dayadığımda, bakın dayadığımda bunu aşağı yukarı indirip kaldıramam. Yani şu bakın şu hareketi yapamıyorum buraya dayadığımda. O zaman buraya dayandığında iş tamamen parmağa kalıyor ve o göstermiş olduğum hatalı teknik oluyor arkadaşlar. Bakın şu sinek vızıltısı gibi bir teknik bu. Ya bu doğru bir teknik değil. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Ve bunu yaparken de e, kemaneyi e, böyle e, çok sıkmadan elinizin birazcık böyle serbest kalması çok önemli. Çünkü bunu sıktığınız andan itibaren parmak kaslarınız ister istemez kasılıyor ve kasıldığı için siz bu e, salınım hareketini çok rahatlıkla yapamıyorsunuz. Çünkü ilk başta yaptığınız arkadaşlar birazcık şuradan eklemden hareket var. Bakın şuradan aslında birazcık eklemle birlikte geliyor ilk önce. Bakın eklem, Eklemle birlikte kolumuzun aşağıya inip çıkma hareketi. Bakın eklemle. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bakın eklemimle birlikte. Şu hareket arkadaşlar. Eklemle birlikte aşağı yukarı aşağı yukarı şeklinde hareket ediyorum. Şimdi arkadaşlar bir de kullandığımız e, ikinci vibrato tekniğimiz var. Biz bunu genelde klasik müzikte değil, geleneksel e, geleneksel e, müziğimizde kullandığımız ve çok fazla kullanılan değil. Aslında bunu sadece belli perdelerde kullanıyoruz biz. Özellikle birinci parmakta mi'de ve si'de, e, si bemol ikide, bemolde kullandığımız şu tekniğimiz var. Evet, bunda o hani biraz önceki ilk e, hatalı olarak söylediğim tekniği aslında geleneksel müziğin çok kısa bir bölümünde kullanıyoruz biz. Yani o, o da şekilde oluyor. Bakın orada hareket, evet parmağım birazcık aşağıya iniyor, birazcık yukarıya kalkıyor ama çok belirgin değil. Bakın bu değil arkadaşlar. Şöyle bir örnek vereyim ben size. Biraz daha böyle bu floje adını verdiğimiz böyle biraz daha böyle buğulu gelen bir sesle biz bu hareketi yapıyoruz. Yoksa böyle çok baskın değil yani. Bu değil arkadaşlar. Bakın o e, bu vibratoda biraz daha yayımı hafif bastırıyorum. Böyle çok çok değil bakın. Genelde bunu mi telinde, pardon, e, mi perdesi üstünde yaptığım bir vibratodur bu. Bunu çok fazla fa'da ve sol'de kullanmayız. Örneğin şöyle değil. Yani böyle bir teknik zaten yok arkadaşlar. Bunu yani mi'de kullanıyoruz. Bakın hafif. Burada gene ilk başta yaptığımız koldan ve bilekten bakın burada hareket. Aşağı yukarı. Gene aşağı yukarı. Re. Şimdi mi'ye geliyoruz. Gene istersek bunu kullanabiliriz. E, fakat parçanın bize eğer geleneksel müzikten bir parça e, çalıyorsak orada biraz bakın hafif böyle floje tekniğiyle aşağı yukarı hafif. Artık ilk doğru vibrato tekniğine geçiyorum.
Evet arkadaşlar, bugün de e, sizlere vibrato tekniğiyle ilgili elimden geldiğince bilgilerimi aktarmaya çalıştım. Lütfen söylediğim gibi bu hareketleri yaparken hemen olacak diye bir kaide yok. Bunları çok çalışmanız gerekiyor. Özellikle metronomla birlikte yavaş metronomdan başlayın. Oturtturduktan sonra hızlanmaya geçin. Ee, hemen karşılığını alamayacaksınız. Bu zamanla olacak. Çok çaldıkça ve e, çok çalıştıkça, çok dinledikçe bunlar e, yerleşecek. İkinci videomuzda da, yani bundan sonraki orta seviye ve üstü için e, e, hazırlayacağım videolarda da artık çarpma artı glissando gibi e, biraz daha üst düzey tekniklere yöneleceğim. Ama benim sizlere ilk tavsiyem şu: lütfen öncelikle e, perdelerinizi doğru bir şekilde yerleştirin. Entonasyonunuza dikkat edin arkadaşlar. Yoksa entonasyonunuz henüz oturmadıysa lütfen glissando, vibrato, çarpma gibi teknik hareketleri yapmayın. Bu sefer her zaman söylediğim gibi hep gerilerde bir şeyler eksik kalıyor. Eksik kaldığı için de siz o hareketleri hiçbir zaman tam anlamıyla yapamıyorsunuz. Adım adım e, gidelim. Birinci basamaktan beşinci basamağa atlamayalım. Vibrato gibi e, süslemeler, hareketler genelde ileriki adımlarda çalışmamız gereken şeyler. Yeni başlayan arkadaşlara tavsiyem öncelikle yay, sonra doğru bir entonasyon. Entonasyon içinde arkadaşlar çok soru var e, e, bu konuda. Şöyle bilgilendireyim. İyi bir entonasyon için olması gereken üç şey var. Bunlardan bir tanesi e, iyi bir kulak. Yani bastığınız perdeye doğru basıp basmadığınızı, o sesin doğru olup olmadığını iyi bir kulakla duyacaksınız. Ardından çok pratik, yani kas hafızanızın artık o perdeleri e, özümsemesi gerekiyor. Artık bastınız mı mi'ye doğru bir şekilde fa'ya, sole, la'ya bütün perdelerde bu kas hafızanızın parmaklarınıza yerleşmiş olması gerekiyor. Ondan sonra da zaman, üçüncü şey. Çünkü gün, bugün günde beş saatte çalsanız, on saatte çalsanız bugünün sonunda bu hareket doğru bir şekilde gerçekleşmeyebilir. Bunun için çok çalışmayla birlikte zaman, e, belli bir zamanı doldurmuş olmanız gerekiyor. E, sizler çok çalışmayla bu zamanı e, diyelim ki üçte bir e, seviyesinde öne çekebilirsiniz. Fakat bugün ben bunu on saat çaldım. Bugün evet benim entonasyonum yerleşti diye bir şey yok. Bu zamanla oturacak olan bir şey. Benim sizlere en büyük tavsiyem bol pratikle birlikte bu işi birazcık daha zamana bırakın. Acele etmeyin. Ee, öncelikli olarak e, videolarımı takip ettiğiniz için e, ve gelen o güzel Yorumlar için çok sağ olun. Sizler takip ettiğiniz müddetçe ben de elimden geldiği kadar sizlere bu konuda çeşitli videolar hazırlayacağım. Beni takip ettiğiniz ve izlediğiniz için çok sağ olun. Hoşça kalın, kemaneyle kalın.